Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yepyeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün yeni fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Atagül eşi Kadir Doğulu ile birlikte Dubai'de bir geceye katıldı. İşte törenden olan yepyeni görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.